Merhaba. Şimdi öyküsünü anlatacağımız kişiyi yurt dışındaki uluslararası sanayi fuarlarında, özellikle de tekstil makineleri fuarlarında görmekten hiç hoşlanmıyorlar. Sergiledikleri makinalara yaklaşmasını hiç istemiyorlar. Hatta bazen kibarca uzaklaştırıyorlar. Çünkü bu kişinin makinaları görüp daha iyisini ve daha gelişmişini yapacağını artık biliyorlar. Bir makine mühendisi değil sözünü ettiğimiz, bir torna ustası. Bilgisayarlı dev tekstil makineleri üretiyor. Aldığı ve hak ettiği devlet desteğiyle büyüyen, gelişen firması artık dünyaya açılıyor. Ve aslında dünya yavaş yavaş onu tanırken memleketimiz sanayicileri kendisini 7 yıl önce TÜSİAD'ın kuruluş yıl dönümünde söylediği yerel özdeyişle hükümet atın önüne et, itin önüne arpa atıyor sözleriyle hatırlıyor ve arkadaşlarımız Hamza Gül ile Serhat Şanlı da kendisini çok yakından tanıyor. Gaziantep Sanayi Sitesi'nde 100 kişinin çalıştığı bu atölyeden gelen görüntüleri incelerken patronu fark etmemiz biraz zor olmuştu. Patron ilkokulu bitirdikten sonra bir tornacının yanına çırak girmişti.
1965 senesinde beni götürdüler bir tornacıya. Eti senin gemiği benim diyerekten oraya teslim ettiler.
1973 yılında kalfayken ortağıyla bir torna atölyesi açmıştı. Pratik bir zekası vardı. Makina üretmeye çok yatkındı. Bir makineye bakar, aynısını yapardı. Gaziantep'in ünlü ustalarından biri olmuştu. Gördüğü makinaları geliştirdiği için yurt dışındaki sanayi fuarlarında firmaların korkulu rüyası olmuştu. Ama 1996 yılına kadar geçinip gitmişti. O yıl TÜSİAD'ın 25. yılı dolayısıyla düzenlenecek törende gösterilecek bir mini belgesel için görüşlerine başvurulmuştu. İzleyen herkesin çok hoşuna giden, durumu bir çırpıda anlatıveren bir söz sarf etmişti.
Kızmayı burunsuza veriyorlar, küpeyi kulaksıza veriyorlar, atın önüne et atıyorlar, itin önüne arpa atıyorlar, sürekli mundar ediyorlar. Bu cennet vatanı cehenneme çeviriyorlar.
Mennan Aksoy ya da Mennan Usta kendi deyimiyle devletin vatandaşındaki cevheri bilmesi lazım demek istemişti. Devlet Mennan Usta'daki cevheri görmüş, TÜBİTAK ve Teknoloji Geliştirme Vakfı aracılığıyla destek olmuştu. Mennan Aksoy da bugünlerde dünyanın 5 ülkesinde yapılabilen bilgisayarlı dev halı ipliği üretme makinasını kendi patentiyle üretir hale gelmişti. Avrupalı sanayicilerin 8 milyon dolardan kapı açtığı fiyatı 1,5 milyon dolara indirmişti.
Sadece Türkiye'ye değil, yurt dışına da satmaya başlamıştı. Zamanla kendine güvenip pekişmişti. En çok da biz bunu yapamayız anlayışına sinirlenmişti. Kendisiyle söyleşen Hamza Gül'e her fırsatta biz her şeyi yapabiliriz demişti.
Ama bizim başımızdaki insanlar diyorlar ki biz bunu yapamazdık. Ya nereden bilin yapamayacağımızı? Yani daha önceden sana biri geldi söyledi mi? Yok, söylemedi. Yani ben ilkokul mezunu olduğum halde böyle bir şeyler yaptıysam okumuş insanlar veyahut da daha kültürlü, daha bilgili insanlar daha mükemmel şeyler yaparlar.
NTV ekibi atölyedeki Mennan Usta'yla görüştükten sonra duvarları beratlarla, ödüllerle dolu ofisinde bu kez Mennan Bey'le söyleşmek istemişti. Mennan Aksoy biz daha bey olamadık demiş, nedenini açıklarken de lafı dönüp dolaştırıp Ar-Ge'ye, araştırma geliştirmeye getirmişti. Ar-Ge'nin önemini de yine bir çırpıda kendine has üslubuyla anlatmıştı.
10 yılda bir civatayı yerinden söküp, bak çok korkunç bir rakam. 10 yılda bir civatayı söküp de şuradan söküp şuraya koymadık biz. 10 yılda. Şimdi dakikalık sökülüp takılı. Yani mesela 10 ton ağırlığında bir makine yapıyık. Mesela küçük bir çırak geldi diyor ki bu olmamış. Niye olmamış? Bunun şurası şey olursa daha iyi olur diye söküp yeniden yapayım makineyi.
Mennan Aksoy sanayinin sorunlarını da bir çırpıda anlatıvermişti. Üniversitelerle işbirliği yapmayan sanayiyi kanatsız kuşa benzetmişti. Devletin yol göstermesiyle dünyaya açılacak ustaların bilimin de desteğiyle Türkiye'de üretilemeyen pek çok makineyi yapmaya kadir olduğunu söylemişti.
Burada derine mesela sonra hangi usta bunu yapmaya muktedir?
Bundan o kadar emindi ki üç ayaklıyı bile gündeme getirmişti.
Hangi usta bunu yapmaya muktedir? Alırsın elinden tutarsın, götürürsün fuarlara. Hangi makine ülkende yoksa getirirsin burada imkanı önüne sürersin. Yapmazlarsa üç ayak kurar kendi kendime asarım ben. Bu ülkenin içinde, bu sanayi sitesinin içinde, bu Türkiye'nin içindeki metal sanayideki bütün sektörlerin, insanların hepsi. Eğer bu dediklerimi yapsınlar, eğer yapmazlarsa üç ayak kur ben asarım.
Mennan Aksoy devletten destek görmüştü. 1996'dan bu yana imkansızlıklara rağmen işini 160 misli büyütmüştü. Ama yakınmalarına bakılırsa 1996 yılında söylediği hala geçerliliğini koruyordu. Devlet hala burunsuza hızma, kulaksıza küpe veriyordu. Atın önüne et, itin önüne arpa koyuyordu.
Yani bütün partilerin hepsi.
Rusya Federasyonu'na bağlı Özerk Cumhuriyet Dağıstan'da halk yıllar önce yüreğini burkan bir olayı yeniden hatırladı.